Nedir yani? Ne? Köyde muhtar ne iş yapıyor? Hiçbir iş yaptığı yok. Köyün zengini, nüfusta kalabalık olanları köyü idare ediyor.
Geçen gün 15 gün önce bakkala girdim. 1 kilo kayısı dedi ki 80 bin lira dedi. Ya dedim niye bu kadar pahalı? Dedi ki abi sizin emeklinin geliri düşük, pahalı değil diyor.
Piyasa böyle olunca esnaf tefeci olmuş.
Köyde ticaret yapıyordu. Şimdi burada da emek, herkes para alıyor, biz böyle bakıyoruz.
15 bin, 17.500, 20 bin lira maaş veriyor. Ben emekliyim, bana niye vermiyor?
CHP'nin mitinginin o kadar insanlar sınırlı kalmaması lazımdı.
Emeklileri konuşuyoruz.
Yok, emeklimiz yok baba. Emekli
Biz emekli değiliz. Çalışmadık biz.
Çalışmadınız. Ticaret mi yaptınız?
He?
Ticaret mi yaptınız?
Köyde ticaret yapıyordu. Şimdi burada da emek, herkes para alıyor, biz böyle bakıyoruz.
Evet, sizin daha durum daha kötü.
<laughs>
Herkes
Peki yaşlıları konusunda hiçbir şey demiyorsunuz.
Sağlık olsun.
Tam yaşlı.
Bak, ben emekli değilim. Devlet bana 3,5 veriyor.
Destek paketi veriyor.
İhtiyarlık, yaşlık, 65'lik.
Yaşlık maaşı
Nedir yani? Ne? Köyde muhtar ne iş yapıyor? Hiçbir iş yaptığı yok. Köyün zengini, nüfusta kalabalık olanları köyü idare ediyor. Versinler köydeki imamlara, köydeki bazı ufak tefek. Olmaz yani, muhtara ihtiyaç yok ya. İmamlara versinler, imamları da idare etsin. Köyde hoca var. Her köyde bir hoca var.
Hocalar köyde durmuyor.
Ha?
Ya köylerde biraz hayvanı var, şeyi var, gerekli de ama bu büyük şehirlerde hiç gereksiz yani bence şeyler.
Bak kardeşim, hayvanla mayvanla alakası yok.
Muhtarlar gerçekten.
Ben karşıyım. Hayvancılık da bizde, tarım da bizde.
Ya tamam da amca köyde yaylası var, şeyi var mesela, köyü var, hayvanı var, bilmem neyi var.
Benim memleketimin, ben biliyorum, muhtar soygunculuktan başka bir şey değil. 15 bin, 17.500, 20 bin lira maaş veriyor. Ben emekliyim, bana niye vermiyor?
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün partileri hepsini bir noktada topladığımız zaman Türkiye'nin puanı 100'dür her zaman olarak. 100'den %40'ı askeriyenin, %60'ı sivil halkın. Bana düşen de 10 lira aylık mı o? %60'tan. Ben bunu devlete ne diyeyim ben bu devlete? Şimdi çorap söküğü gibi söksek 2 gün 3 gün gider bu. Siyaseti fazla uzatmayak.
Değişim istiyoruz.
Bu duruma bizi bu duruma getirenler utansın. Ben bir şey demiyorum.
Geçen gün bakkala girdim 15 gün önce.
Hepsini saygımla selamlıyorum. Hadi eyvallah.
Geçen gün 15 gün önce bakkala girdim. 1 kilo kayısı dedi ki 80 bin lira dedi. Ya dedim niye bu kadar pahalı? Dedi ki abi sizin emeklinin geliri düşük, pahalı değil diyor.
<laughs> Doğru.
Gerçekten doğru. Emeklinin geliri düşük diyor. Devlet size vermiyor abi diyor. Pahalı değil gerçekten diyor. İnan yani 1 kilo kayısı 80 lira diyor, pahalı değil diyor.
Asgari ücret.
Sizin geliriniz düşük diyor.
Onun için belki maliyeti yüksektir.
Normalinden diyor size diyor 30-40 lira para vermesi lazım ki diyor devlet diyor. Anca diyor alabilirsiniz bunu diyor yani. O da öyle diyor bakıyor.
Ekonomi canlanması.
Evet.
Yahu konuştun mu çok şeyler var. Çorap söküğü gibi ben bunu böyle bir 1, 2, 5, 10 cümleyle toparlayıp meydana getiremem ki. Mesela şurada kuyumculara hiçbir şey dediğim yok. Esnaflar mesela diğer gıda türü bunun Antalya'dan tır yükleniyor buraya gelene kadar 1 lira koysa üzerine 5 liraya alıyorsa domatesi burada 6 liraya satsın, 7'ye satsın. Burada vuruyorlar 30-35 lira kazık. Hepsinden, gıdanın hepsinden böyle yani.
Denetleyen yok bu sefer.
Denetleyen götü başı belli değil.
Onlara da yediriyorlar.
Yani alan kimisinin
Bir adam Allah'tan korkmasa
Allah'tan korkmayandan, insandan utanmayandan, bir de açgözlüden ben korkarım.
Kim çıkardı biliyor musun? Rahmetli Özal yaptı serbest piyasa diye bir olayı. Onu da kaldıramıyorlar. Kaldıramıyor. Verilen şeyi geri alması zor oluyor.
Bu ülke, ben 63 yaşındayım. Bu gibi krizler çok kez tanıklık ettik. Yani buna benzer değil de krizleri yaşadı bu ülke. Belli zorlukları yaşadı. 74 Harbi'nde 11-12 yaşında insanız. Biz onu fark ettik, gördük. Ama bu denli ne ülke dışa bağımlı hale getirildi, ne bu ülkenin kaynakları bu kadar hoyratça peşkeş çekercesine dışa satıldı. Toplumu işte güya 2023'te Lozan anlaşmalarının bittiği, sonra eski Sevr anlaşmalarıyla tekrar bu kaynaklar yer altı kaynaklarına dönülecekti.
Evet. Serbest kalacak.
Ki bunların yıllardır Sevr Anlaşması hayalleri. Hani 2023 oldu.
Bitirdik 2023. 2024'te bitirmek istiyorum.
Bitirmek üzereyiz. Topluma dönen bir şey yok. Tam tersi. Daha çok bağımlılık, daha dışa bağımlılık, iktisadi, ekonomi, siyasi. Ha, toplumda ahlak bırakmalı. Zaten bir toplumda da eğer ticari ahlak biterse başka ahlak aramanın şeyi yok.
Daha sıkıntılı bir durum.
Tabii yani şimdi siz takdir edersiniz ki bugün piyasayı kim belirliyor? Siyaset belirliyor.
Evet, doğru.
Şimdi piyasa böyle olunca esnaf tefeci olmuş. Öbürü geçinemeyen hırsız olmuş. Öbürü geçinmeyen kim? Bunun şeyi kim? Müsebbibi kim?
Tabii ki devleti yönetenler.
Devleti yönetenler. Devlet de böyle yönetilirse toplumun tamamı hırsız arsız olur. Bu toplum buna da çok yaygın bir şekilde katlanamayacağına göre bir biçimde patlayacak.
Herkes kendi müsait. Bir yerde patlayacak.
Yani ben sosyal patlamalar Allah muhafaza bu ülkede patlaması durumunda yani biz diğer ülkelere de benzemeyiz, biliyor musun?
Yaşanacak. Tabii.
Hani bizim o farkımız var.
Suriye'de daha kötü olur.
Biz ne Suriye'ye ne işte Irak'a. Bu sosyal patlamanın olmaması için işte herkesin duyarlı olması lazım, dengeli olması lazım. Ne olursa olsun bu bizim ülkemiz,
Başka yer yok.
başka yer yok. Onun için bu ülkenin paralanması, tek adam rejiminin sonucu bu ülkenin patlaması, kardeş kavgalarının yaşanması, kaçınılmaz olması, bunlar bu ülke bir yarar getirmez. Onun için herkesin duyarlı, temkinli davranması lazım ki bu işte son şeylerini yaşıyor, son demini diyeyim. İşte normal yine meclis eski sisteme döner. İşte ekler ayrılığı, belki dengeler sağlar, toplum üretime döner.
Eski haline dönmeye
Toplum üretime dönmediği müddetçe
sürekli tüketim olunca biter.
tüketim toplumu yetiştirildiği zaten. Bugün senin memleketinde et 500-600 lirayken git bütün sınır şeylerde Edirne'den, Doğu'dan, şeyde birçok şeyden şimdi resmen şeyler, mezbahaneler kurulmuş.
Engel Balkanlardan buraya doğru ithal edilmesi için
Tabii yani bunun gibi daha neler var. Yani çok bunlara net vakıf olmadığımız şeyler de vardır ama aldığımız duyumlar yani bu konuda nettir. Bu toplum üretime geçmediği müddetçe, bu toplumun biliyorsun esas kaynakları tarım ve hayvancılıktır.
tarım en temel yapı
En temel şeyimiz, geçim kaynağımız bu ülkenin. Bunlarda da toplum yoksun bırakıldı. Gittikçe soyutlandı. Bu toplum buna dönmediği müddetçe zaten sanayide dışa bağımlıyız.
öyle.
Biz onda da koptuk mu, onda da dışa bağımlı hale geldik mi düzelmesi biraz zor olur ama en azından birileri çıkar bir mücadele eder. Belki bir yerde bir
Umut işi olur.
çıkış, <laughs> çıkış, bir ufuk ışığı olur. Toplumda nefes alır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ha, temennilerimiz bu ama karamsar mıyım? Karamsarım. Mesela dünkü CHP'nin mitinginin o kadar insanlar sınırlı kalmaması lazımdı.
Tabii daha geniş kitlelere yayılır.
Daha geniş kitlelere, CHP bunu eş anlamda sadece Ankara'da merkezde değil, birçok mega kentte eş anlamda
İstanbul olabilir, İzmir olabilir. Büyük şehirlerde
yapması lazımdı. Hadi, tabii ki CHP'nin bu konudaki muhalefeti biraz Halen tartışılır durumda. Problemli.
Değil.
Problemli çünkü toplumlar her zaman öncü kadrolara güvenerek hareket eder. Öncü kadrolar toplumun ihtiyaçlarını tespit edip öncülük yapmadığı zaman işte bu ana muhalefet olsun, diğer siyasi şeyler olsun, partileri olsun, bunlar topluma bu yönde dayanışma içerisine girip öncülük yapmadığı müddetçe de toplum bu tepkilerini ortaya koyamıyor.
Evet.
Koymakta zorluk çekiyor, güçlük çekiyor. Onun için CHP mesela ben mitinginin çok ciddi bir karşılık bulacağını da düşünmüyorum. Çünkü eş anlamlı Bursa'da yapılsaydı 3-4 tane mega kent vardır. İzmir'de yapılsaydı, Ankara'da yapıldığı gibi benzeri mesela Batman'da yapılabilirdi.
Evet.
Bir petrol kentidir.
Daha iyi olurdu, daha güzel olurdu.
Daha iyi olurdu. Yani mesela İliç'te yapılabilirdi.
Bunları yapar.
Zaten emekliler tepkisini ortaya koydu.
Kenetli
Yerel yönetimlerde desteğini vermedi.
yerel seçim gördük.
Gördük. Belirleyici siyaseti sen yapıyorsan, sen öncü kadrolarını aktif hale getirip toplumu ihtiyaçlarına cevap olacak eylemlikler koymadığın müddetçe söylemin bile samimi gelmiyor bana.